Uzun zamandır beklediğim Daredevil dizisinden resmi fragman paylaşıldı. Fragmandaki detayları ve olayları konuşmadan önce şunu net bir şekilde söylemek istiyorum. Tam istediğim gibi ve beklentimi arşa çıkaran harika bir fragman olmuş. Kemik kırılması, kan, sert ve acımasız aksiyon sahneleri göreceğiz ve bu herkesin Marvel'dan beklediği bir şeydi. Bu yüzden dizi daha yayınlanmadan 6-7 puanı kafadan almış oldu. Şimdi gelelim fragmanda neler gördüklerimize. Dizide zaten Fisk karakterinin olacağını biliyorduk ama bunu fragmanla da onayladılar. Çok güzel. Ama bana göre en büyük sürpriz namı değer Punisher oldu. Sırf kendisini görmek bile heyecanı iki katına çıkaran bir durum. Bu arada bence dizinin asıl kötü karakteri Fisk yani Kingpin olmayacak gibi. Hatta fragmanda en çok şaşırdığım nokta Matt ve Fisk karakterinin yeni bir kötü karakter için ortak bir ittifak kurması oldu diyebilirim. Peki kötü karakter kim derseniz tabii ki de Muse karakteri. Kim bu Muse karakteri peki? Çizgi romanlardan bildiğim kadarıyla psikopat bir seri katil. Hatta öylesine bir psikopat ki rastgele öldürdüğü 100 kişinin kanıyla bir tablo bile yapmış. Fragmandan anladığım kadarıyla Fisk yeni belediye başkanı olmuş ve bu seri katille başı birazcık dertte. Matt Murdock da avukat olarak bu suçlunun kim olduğunu bulmaya çalışıyor. Bu yüzden bence birbirlerini tanıyan bu iki karakter bir ittifak kurarak bu seri katilin kim olduğunu bulmaya çalışacaklar gibi duruyor. Fragmandaki bir diğer sürpriz ise Bullseye karakteri. Bu karakteri Netflix dizisinden hatırlayanlar olacaktır. Kendisi bir kiralık katildi ve Daredevil için en değerli olan tek kadını yani Karen Page'i öldürdüğünde onunla düşmanlıkları şahsi bir boyuta ulaşmıştır. Bu karakteri yeniden görmek dizinin ne kadar kanlı, aksiyonlu ve dram dolu olacağını bize gösteriyor. Şahsen ben aşırı merak ediyorum bu diziyi. Bu kadar kötü karakter arasında da bizim Daredevil'a yardımcı olacak kişi tabii ki Punisher olacaktır. Gerçekten dizinin gerilim ve aksiyon dozunun çok yüksek olacağı her halinden belli. Daredevil Born Again 4 Mart 2025'te Disney Plus'ta premierini yapacak. Peki siz bu dizi hakkında ne düşünüyorsunuz? Fragmanı izlediğinizde neler hissettiniz? Netflix'teki dizisi kadar başarılı olabilecek mi sizce? Şimdilik benden bu kadar. Gitmeden önce biraz sonra ekranda gözükecek olan videolarıma da bir göz atın. Hoşçakalın.